Vay, aynı anda açtılar. Gördünüz mü arkadaşlar? Ananı satayım. Merhaba arkadaşlar, ben Okan. Bugün sizlerle beraber gece üçte Elsa Exe ve Olaf Exe'yi aynı anda görüntülereceğim. Bakın saati gösteriyorum, her zaman gibi görüyorsunuz gece üç, anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Biliyorsunuz dünkü videoda Elsa'yı görüntülü aramıştım gece üçte ve Elsa evime gelmişti. Gerçekten inanılmaz korkunç anlardı. O videoyu da mutlaka izleyin, böyle bir yere koymuşumdur. Ve o videoda Elsa biliyorsunuz Olaf'tan bahsetmişti ve o yüzden bugün de Elsa ve Olaf'ı aynı anda arayacağız. Bakalım ne olacak, cidden çok merak ediyorum. Bir yandan korkmaya başladım. Şimdiden tırsmaya, üç buçuk atmaya başladım. En az şöyle bir dört bin like bekliyorum sizden Gumball Team. Siz yaparsınız. Herkes mutlaka alt taraftan like butonuna basmayı unutmasın lütfen. Kanalıma gelenler de ne yapıyor? Tabii ki de abone oluyor. Bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Her neyse, şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bakın elimde iki tane telefon var. Şimdi birinden Elsa'yı, birinden de Olaf'ı arayacağım. Bakalım ne olacak, açacaklar mı? Cidden bunu da çok merak ediyorum. Ben ikisini de seviyordum arkadaşlar ama eksi hallerini biliyorsunuz. Çizgi film karakterlerinin eksi halleri cidden çok korkunç oluyor. Creepypasta halleri. Bakalım gece üçte aradığımızda ne olacak arkadaşlar. Bir telefondan Elsa Exe'yi arayacağım. Diğerinden de Olaf'ı arayacağım. Karlar Ülkesi filmini izleyenler zaten biliyorlardır. Olaf çok tatlı. Özellikle Olaf. Mutlaka bilenler yorumlarda belli etsin kendini. Elsa çok güzel kız. Olaf da çok tatlı bir kardan adam arkadaşlar. Oh, şimdi aramaya geçiyorum arkadaşlar. Şimdi buradan buradan Elsa'yı arayayım. Buradan da Olaf'ı arayayım arkadaşlar. FaceTime bir şekilde. Evet, çalıyor. Şu anda Elsa çalıyor. Buradan da hemen Olaf'ı arıyorum. Evet, Olaf da çalıyor. Şu an ikisi de çalıyor arkadaşlar. Bakalım açacaklar mı? Cidden çok merak ediyorum. Önce hangisi açacak veya umarım ikisi de açar yani, öyle söyleyeyim. Şu an ikisi de çalıyor arkadaşlar. Bakalım Elsa mı önce açacak, Olaf mı açacak? İnşallah açarlar arkadaşlar. Şu an bekliyorum. İyice stres olmaya başladım. Şu an cidden var ya, kafamı duvarlara vuracağım yani. Bayağı stresim. Korkuyorum bir yandan da arkadaşlar. Bekliyoruz bakalım. Bu arada bu karakterlerle ilgili, Karlar Ülkesi ile ilgili ne video gelsin mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Şu an hala ikisi de çalıyor. Bekliyorum bakalım. Hadi açın abi. Biriniz açın ya. Elsa, Olaf, biriniz açın artık. Ne video istiyorsunuz mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Bir kez daha arıyorum arkadaşlar. Bir türlü açmadılar. Bir kez daha arayacağım. Şimdi önce Olaf'ı arıyorum bu sefer. Bakın önce Olaf'ı çalıyor. Şu an çalıyor. Elsa'yı da buradan arıyorum. Şu an tekrardan çalıyor arkadaşlar. İkinci sefer arıyorum. Umarım bu sefer açarlar. Bekliyorum bakalım. Hadi hadi beyler açın diyeceğim de Elsa kız. <laughs> Hadi Elsa hanım. Hadi Olaf bey. Hadi açın arkadaşlar, hadi ya. Onlara da arkadaşlar diyorum. <laughs> Neyse.
Evet, şu an ikisi de çalıyor arkadaşlar. Bu arada Karlar Ülkesi'nde Anna diye de bir karakter var. Biliyorsunuz Elsa'nın kız kardeşi. Onunla ilgili de video gelsin mi mutlaka yorumlara yazın. Elsa videosuna güzel bir ilgi gelmişti. O yüzden sizin için bu videoyu da yapıyorum. Siz de ne yapacağınızı biliyorsunuz arkadaşlar. E hadi açın artık ya. Alo. Açmıyorlar abi bir türlü. Ne yapsam, aramasam mı? Ne yapayım arkadaşlar? Şu an ikisi de açmıyor. İki oldu arıyorum ama. Of. Bu sefer buradan Elsa'yı, buradan da Olaf'ı arayacağım arkadaşlar. Bakalım böyle ne olacak? Üçüncü sefer arıyorum. Bu sefer de buradan Olaf'ı arayacağım. Bakalım ne olacak? Önce Olaf'ı arıyorum. Tamam, şu an Olaf çalıyor. Buradan da Elsa'yı arıyorum. Evet, şu anda ikisi de çalıyor arkadaşlar. Olaf Exe'de aranıyor. Elsa Exe'de aranıyor. Son kez arıyorum arkadaşlar. Umarım bu sefer açarlar. Hadi bekliyoruz bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar, ne video istiyorsunuz mutlaka yorumlara yazın. Sizin istediğiniz her videoyu yapıyorum biliyorsunuz. Gumball Team, O S F C ailesi, artık neyi seviyorsanız, kimisi Gumball Team'i seviyor, kimisi O S F C ailesine. Abi açmıyorlar ya, kafayı yiyeceğim. Hadi açın artık ya, hadi. Şu an arkadaşlar galiba açmıyor. Oo! Vay, aynı anda açtılar. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şu an Elsa da açtı, Olaf da açtı. Olaf bir şeyler söylüyor ama sesi gelmiyor. Görüntü gitti Olaf'ın. Elsa da şu an dümdüz duruyor, anlamadım. Elsa Olaf'ın görüntü... Oo! Oha! Olaf'tan çığlık geldi ve Olaf kapandı. Ne diyor lan? Bir dakika. Benimle uğraşma artık dedi.
Olaf'la birlikte.
İntikam alma vakti geldi Olaf'la birlikte diyor. Sen bittin Okan dedi ve kapandı. Arkadaşlar gördünüz mü? Elsa ve Olaf aynı anda açtılar, gördünüz mü? Elsa neler dedi? İntikam alacağım Olaf'la birlikte falan dedi. Cidden şu an çok korkmaya başladım arkadaşlar, duydunuz mu? Olaf da bir şeyler söyledi, sesi gelmiyordu, böyle bir şeyler söylüyordu. En sonunda ekrana fırladı böyle çığlık atarak, cidden çok korkunçtu ama Elsa'nın dedikleri cidden beni şok etti arkadaşlar. Tüylerim diken. Oh! Ne oluyor lan? Telefondan Elsa'nın sesi geldi bir daha ama çağrı kapalı. Arkadaşlar ve dışarıdan bir ses geldi bakın. Dışarıdan bir ses geldi. Oraya bakarken Elsa'dan ses geldi, şu an anlamadım. Bir dakika, ne oluyor lan? Arkadaşlar dışarı bakacağım. Şu an çok korkuyorum. Bakın kapı kapalı. Dışarı bakacağım, gördünüz Elsa intikam alacağım Olaf'la birlikte falan dedi. Ve hem dışarıdan ses geldi hem telefondan ses geldi, anlamadım. Kapıyı açacağım, bakacağım arkadaşlar. Açıyorum kapıyı arkadaşlar. Bakın telefondan da ses geldi. Bu da iyice ürküttü ama açacağım. Cidden şu an çok korkuyorum. Yaptığım en korkunç şeylerden biri olabilir. Kimse var mı?
Arkadaşlar cidden şu an çok fena tırsıyorum. Gördüğünüz Elsa'nın telefonda dediklerini, Olaf'la birlikte geleceğim, intikam alacağım gibisinden bir şeyler söyledi. Ve kapıdan sesler geldi. Çok oh! Bu ne lan? Oh! Ayağım dondu. Bir dakika bir dakika, ışığı açıyorum. Ayağım dondu. Oo! Arkadaşlar yine kar taneleri var, görüyor musunuz? Bir sürü kar var kapımın önünde lan. Arkadaşlar Elsa burada galiba. Galiba Elsa burada, biliyorsunuz bir önceki Elsa'nın evime geldiği videoda kapımın önünde böyle karlar vardı. Ve bu sefer yine karlar var, görüyor musunuz? Galiba Elsa şu an burada arkadaşlar, bilmiyorum Olaf da burada mı ama bu karlar kesinlikle Elsa'dan bir iz arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz Elsa ve Olaf nerede yaşıyor? Karlar ülkesinde yaşıyor. Yani Frozen'de bu karlar da o yüzden geldi diye düşünüyorum. Abi cidden şu an çok korkuyorum. Bir dakika. İyice etrafa da bakacağım. Şu an iyice tırsmaya başladım arkadaşlar. Buralarda bir şey gözükmüyor. Buraya da baksam mı? Burada da bir şey yok. Arkadaşlar o buradan bir ses geldi, bir dakika. Ne oluyor lan? Önce kar taneleri ve şimdi bu odadan da bir ses geldi. Arkadaşlar cidden çok korkmaya başlıyorum. Her yerden sesler duyuyorum bak. Dışarıda bir şeyler olabilir mi arkadaşlar? Biraz dışarıya da bakacağım ama aşırı karanlık dışarısı da. Bir şey gözükmüyor gibi arkadaşlar. Ama şu an kesinlikle Elsa Exe ve Olaf Exe evimde arkadaşlar. Gördünüz zaten siz de. Şu an buralarda bir şey gözükmüyor. Umarım gitmişlerdir arkadaşlar. Umarım bana zarar vermezler. Elsa'yı da Olaf'ı da cidden çok seviyorum. Karlar Ülkesi filmini de seviyorum. Yani sizler de seviyorsunuzdur diye düşünüyorum ama umarım burada değildir arkadaşlar. Elsa'nın dediklerini duydunuz. Olaf'ın o çığlığını duydunuz. Şu an buralara bakıyorum ama hala bir şey bulamadım arkadaşlar. Dolaptan falan mı geldi o sesler anlamadım. Özellikle şuradaki kar taneleri beni çok korkuttu arkadaşlar. Cidden çok korkuyorum. Elsa ve Olaf şu an evimde. Oh, Olaf lan! Lan Olaf, görüyor musunuz? Oha! Banyoda. Olaf banyoda arkadaşlar, gördünüz mü? Elsa, Exe ve Olaf Exe şu anda evimde, gördünüz mü? Arkadaşlar resmen Olaf oradaydı. Bana doğru bakıyordu arkadaşlar. Şu an Elsa da Olaf da evime gelmiş. Gördünüz, şu an çok korkuyorum. Kapıyı, kapıda duruyorum şu an. Ne yapacağım lan? Elsa da Olaf da evimde şu an. Umarım buraya doğru gelmezler arkadaşlar. Şu an çok korkuyorum bak. Buradan bir şey görebilecek miyim? Şu an beyaz şeyler gözüküyor. Bir dakika bir dakika. Bu beyaz şey duvar mı yoksa Olaf'ın vücudu falan mı? Arkadaşlar cidden şu an çok korkuyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Umarım beni öldürmeye gelmemişlerdir, bilmiyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Ananı satayım. Elsa geçti, Elsa arkadaşlar, Elsa geçti. Ananı satayım, ananı satayım. Abi çok korkunç şu an, gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum. Odadan çıkmayacağım. Gitmelerini bekleyeceğim arkadaşlar. Olaf'la Elsa'nın hemen bir an önce gitmelerini bekleyeceğim. Elsa eksi, Olaf eksi ikisi de evimde şu an.
Biraz zaman geçti, eve falan baktım, banyoya falan baktım. Olaf da yok, Elsa da yok arkadaşlar. Galiba gittiler, bilmiyorum. Bakın Elsa'nın kar parçaları da hala orada duruyor. Birazdan onları da temizleyeceğim. Umarım gitmişlerdir arkadaşlar. Şu an bir şey gözükmüyor ama cidden inanılmaz korkunç anlarda sizler yaşıyorsunuz. Mutlaka yorumlara yazın. Elsa ile Olaf'la Anna ile ilgili ne videoları gelsin, Karlar Ülkesi ile ilgili ne videoları gelsin gece üçte. Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Cidden çok korkunç bir video oldu. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yazın yani yorumlara. Videonun sonuna göre umarım arkadaşlar mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma bilmeyi unutmayın. Hmm, daha fazla şey yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz Gumball Team.